Kendimizden bir tane yaratık çizmeye çalışalım. Abiler kağıt kalemleri çıkaralım. Şimdi bu İhsan'la Akif mimar mı çakma mı ortaya çıkacak. Evet beyler şimdi başlıyoruz. Önce bedenini çizin. Tabii şöyle geniş düşünün. Mesela tasarladığınız şeyde ben ayak çizin dediğimde siz diyebilirsiniz ki ya bedeni zaten ayak, bir sürüngendi benim kafamda. Vücudu çizdiyseniz yüz çizelim. Şimdi azalarını ekleyin. Beyler azalar bittiyse sıfatını ekleyin. Yani cesur mu, korkak mı, ürkek mi, çekingen mi? Şöyle yapalım, merkez ismini de koysun. Fatih Koyuncu, Deccadilla. Özellikleri: ürkek, zehirli, neşeli, küçük şeylerle mutlu olan, büyük şeylerle üzüntü duyan, pembe renkte. Utku, Baldanta. Hızlı, etçil, yüzüyor, uçuyor, tek eşli. Kardeş nasıl uçuyor bu? Ahmet Furkan Eycioğlu. Turengo. Hani biri dese kağıdı ters tutuyorum, böyle tut tamam diyeceğim yani. Furkan'ın adı dahil. O kadar ne olduğunu anlamadım. Furkan Özdemir adı sanatsız.
Abi özelliklerini yazacağımızı bilmiyordum, ben yüz ifadeyle anlatmaya çalıştım.
Ya bir eksiğin o. <laughs> Bir eksiğin o değil mi? Bu işte ne kadar kabiliyetsiz olduğumuzu görüyoruz. İyi ki bizi biz yapmadık. Şimdi hepimiz nasıl bir hayvan çizilemiyor bunu anladık. Çizdiklerimize canlandırabilseydik şu bahçede yaşamazdı herhalde, değil mi? Hakikaten bir şey çizmek bu kadar zor. Ama kainatta mevcudata bak. Böyle yapılışları çok akıllara zarar seviyelerde. Tam mükemmelin, kemalin karşılığı verilmiş. Hem de nasıl mükemmel biliyor musun? Yavru hali, büyüdüğü hali, öldükten sonraki hali bile mükemmel. Mesela bir çölde deve. Yahu çöl şartlarına bu kadar uyumlu bir cihazat bir hayvana verilebilir mi ya? Biz şurada yaşayabilme ihtimali olan bir şeyi bile çizemedik. Şimdi deveye baktığında sadece litrelerle suyu hörgücüne alıyor değil mi? Neden? Çünkü çölde kilometrelerce yol gittiğinde bir su kaynağına rastlamayacağını biliyor. Oturduğu kumun sıcaklığı 50-60 derecelerde. Bu yüzden normal bir insan otursa belki derisi yanar. Devenin tam oturduğu diz kısmı, ayak kısmı nasır bağlamış şekilde böyle. Çölde özellikle o hava değişimlerinde falan muazzam kum fırtınaları olur. Devenin gözünün kirpiği öyle bir halde ki kum fırtınalarını içine sokmayacak ama o fırtınada yürümeye devam edebilecek bir halde. Hadi onu da geç, insan nefes de alıyor. Burnu öyle bir halde ki ve içindeki sistemi, kılları ne kadar kum fırtınası olsa da onları burnunun içine almayacak bir halde. Çölde biliyorsunuz ekser dikenli bitki olur. Neden dikenli olur? Çünkü o çöl sıcağında suyunu vermemesi lazım. Mesela şöyle yaprak olsa buharlaşmayı hayal edebiliyor musun? Ama şöyle diken olsa buharlaşır mı kolay? Az buharlaşır. O yüzden çölde ekser Dikenli bitki olur. Ama deve mecbur o dikenli bitkiden yemek zorunda. Tam o dikenli bitkiyi yiyeceğinde şöyle yarık bir ağzı var. Ve bundan etkilenmeyecek bir dili var. Muazzam şekilde o dikenli bitkileri yemeye çok uygun. Bir de geviş getiriyor zaten. Değil mi? Bu ne demek? Daha uzun süre bu işlere dayanabilir demek. Çöle giden var mı hiç? Sen gittin, nereye gittin abi? Mısır'a mı? Çöle de gittin herhalde. Bastığın yer kayıyor değil mi abi böyle? Ayak batıyor. Devenin ayağı da o batmaması için çok özel dizayn edilmiş bir şekilde açılıyor. Şimdi şu deveye bak. Mükemmel bir yaratılış ve bu yaratılış hani bizim gibi fabrikalarda şu parçaları yedekleyelim de değil. Şöyle bir tane sudan bir deve yaratılıyor. Bir kodlamadan. Bu devenin bütün özellikleri aynı şekilde kalsın. Az önce ne konuştuysak hepsi kalsın. Sadece ayağını çıkaralım ve at ayağı ekleyelim. Ne olur? Yaşayamaz, imkanı yok, yaşayamaz. Sadece at ayağı eklesem bu özelliklerin hangisi işe yarar? Hiçbirisi. Bak biz az önce sayısız resim çizdik. Bu çizdiklerimiz işe yarayacak, çalışacak. Bir de bunun özellikleri uygun olacak. Deve dediğin biraz itaatkar değil mi? Ya içinde ejderha gibi olsa nasıl üstüne bineceksin? Çölde nasıl gezdireceksin? Bizim tavuklar gibi olsa, bizim tavuğa ip bağlasan gelir mi seninle yan yana? Gelmez. Deveye ona göre hususi sıfatlar da verilmiş, dizayn edilmiş. Şu az önce konuştuğumuz bütünden sadece bir parçayı çektiğin anda ortada deve diye hiçbir şey kalmıyor. Ceylana bak, tavşana bak, virüse bak, mikroba bak, bakteriye bak. Onlar da aynı bu şekilde değil mi? Şimdi muazzam teçhizat, cihazat var. Ve bir de bunlar birbiri arasında mükemmel bir de döngüleri var. İç içeler yani. Şimdi kumla, suyla deveyi kim birbirinden ayırabilir? Kimse ayıramaz. O zaman bunların umumuna baktığında hepsi aynı elden çıkmak zorunda. Pirenin midesiyle güneşi kim birbirinden ayırabilir? Bunlar birbirinden bağımsız şeyler diyebilir. Kimse diyemez. O zaman pirenin midesini tanzim edenle güneşi oraya lamba diye diken aynı el olmak zorunda. Aynı çıkış yeri olmak zorunda. Aynı el olmak zorunda. Aynı çıkış yeri olmak zorunda. Arılarla çiçekleri, balları, ırmakları kim birbirinden ayırabilir? Kimse ayıramaz. O zaman bu saydığımız listedeki o döngünün tamamı aynı elden çıkmak zorunda. Çünkü mükemmel bir uyum var. Benim gözümle güneşi kim ayırabilir? Ayıramaz. Az önce pirenin midesini de ayıramamıştık. O zaman gözüm, güneşim, pirenin midesi ve bunu alakadar eden ne kadar mevcudat varsa tamamının hem kendi içinde hususiyeti var. Kimse bir tek deveyi onun gibi asla yaratamaz. Ehad ismi. Bir de umumuna baktığında, umumunun ilişki ağına baktığında ya bu kadar alakadarlık tek bir yerden çıkmak zorunda dediğinde Allah Azze ve Celle'nin Vahid ismi, Vahid ismiyle Ehad ismini alıp bir üste çatı çizdiğinde de ismi ferdi yerleştirdik. Bak çizemedik ha Hüseyin az önce. Çizsek hangi duyguyu koyacağımızı bilmiyoruz. Çizsek hangi duyguyu koyacağımızı bilmiyoruz.